Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Portekizli süperstar Ronaldo, Al Nassr'a transfer olarak dünya futbolunun en yüksek kazançlı sözleşmesini imzalamıştı. Ballon d'Or sahibi Benzema'nın El Ittihad için Real'den ayrılmasıyla birlikte bilinen birçok başka ismin de Suudi Pro Ligi takımlarından gelen teklifleri değerlendirdiği söyleniyor. Paris Saint-Germain'den ayrılan Messi'nin de Orta Doğu'ya gideceği söyleniyordu. Ancak Arjantinli M L S ekiplerinden Inter Miami'ye transfer oldu. Messi iddia edilen beş yüz milyon euroluk teklifi kabul etmek yerine Inter Miami'ye gitmeyi tercih etti. Arjantin'de Barcelona transferinin neden gerçekleşmediğini ise Mundo Deportivo'ya şu sözlerle anlattı. Gerçek şu ki para benim için hiçbir zaman bir sorun olmadı. Barcelona ile bir kontrat hakkında hiç konuşmadık. Bana resmi yazılı, imzalı bir teklif gelmedi. Bu transferin mümkün olup olmayacağını bilmiyordum. Niyet vardı ama somut olarak bir ilerleme kaydedilmedi. Konu para olsaydı Arabistan'a veya başka bir yere giderdim. Gerçek şu ki bu kararım para için değildi. Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray transferde önemli hamleler yapmak için kolları sıvadı. Sarı Kırmızılı ekip öncelikle kaleci transferini halletmek niyetinde ve bu kapsamda Trabzon'un milli kalecisi Uğurcan Çakır'la anlaşmaya vardı. Galatasaray bu transferi bitirmek için para ve takas formülü üzerinden ilerleyecek. Uğurcan'ın Şampiyonlar Ligi seçeneği nedeniyle İstanbul'a gelmeye sıcak baktığı aktarıldı. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Trabzon'un kaptanı satmam diye açıklamada bulunsa da Uğurcan'ın kariyeri ve Şampiyonlar Ligi faktörü nedeniyle Galatasaray'a transfer olmak istediğinin altı çizilmekte. Fanatik'in haberine göre Galatasaray temas kurduğu Uğurcan'la anlaştı. Senelik otuz otuz beş milyon T L bandında bir rakama evet diyen başarılı kaleci, Trabzonspor'un da menfaatleri çok önemli. Onlarla da anlaşmanız gerekecek ifadesini kullandı. Başkan Dursun Özbek ve Başkan Vekili Erden Timur bu transferi beş altı milyon euro bonservise ya da Mustafa Muhammed başta olmak üzere bir miktar para artı takas formülüyle bitirmek istiyor. Trabzonspor'la Galatasaray arasındaki Uğurcan Çakır pazarlığının kısa sürede tamamlanması beklenmekte. Napoli'nin Serie A'da otuz üç sene sonra elde ettiği şampiyonlukta kilit rollerden birini oynayan Güney Koreli stoper Kim Min-jae yaz aylarında büyük bir olasılıkla takımdan ayrılacak. İtalyan basınından yer alan habere göre Premier Lig'de gelecek sezon şampiyonluğa oynamak isteyen Ten Hag yönetimindeki United, yıldız oyuncunun serbest kalma bedelini ödeyecek. Oyuncunun menajerliğini yapan Derhong yaptığı açıklamada yıldız ismin çok iyi bir dönem geçirdiğini ve tekliflerin normal olduğunu belirtirken Kim Min-jae İtalya'da harika bir sezon geçirdi ve oyuncunun Serie A şampiyonluğunu kazanmasından dolayı son derece mutluyum. Bunun yanında ligin en iyi defans oyuncusu seçildi ve bu bizim için harika bir gelişmeydi dedi. Bu yaz Güney Kore'de doğan insanlar için zorunlu olan askerlik görevini yerine getirecek olan başarılı defans oyuncusunun bir sonraki adresinin Premier Lig olması beklenirken Mattino'da yer alan haberde United'ın sadece Temmuz ayının ilk iki haftasında geçerli olacak altmış milyon euroluk serbest kalma bedelini ödemeye şimdiden hazır olduğu belirtildi. Karim Benzema'nın sözleşmesinin sona ermesinin ardından Fransız golcüyü takımda tutmayı başaramayan Real gözünü İngiliz yıldız Harry Kane'e çevirdi. Benzema'nın kariyerine Suudi Arabistan'da devam etme kararı almasının ardından opsiyonlara yönelen Real Madrid, Premier Lig'de Tottenham forması giyen yıldız oyuncu bir numaralı transfer hedefi olarak belirledi. Fransız basından L'Equipe'de yer alan habere göre Benzema sonrasındaki süreci masaya yatıran Real'de hem teknik direktör Ancelotti hem de yönetim İngiliz golcünün transferini çok istiyor. Kane'in yanı sıra Espanyol'dan Joselu'yu da transfer etmeye hazırlanan Real'in önümüzdeki günlerde yirmi dokuz yaşındaki Kane için Tottenham'la temas kurması beklenmekte. Karim Benzema'ya ek olarak Eden Hazard, Asensio ve Mariano Diaz gibi oyuncularla da yollarını ayıran Real'de bu ayrılıklar maaş bütçesinde önemli bir alan açmıştı. Kane'in sözleşmesinin son senesine girmesi bu transferi önceki yıllara göre daha kolay bir hale getirirken Tottenham'ın yeni teknik direktörü Ange'nin de takımı yeniden şekillendirebilmek adına bu transfere onay vermesi beklenmekte. Serie A'da sezonu Şampiyonlar Ligi bileti alamadan tamamlayan ve UEFA Avrupa Ligi'nde finalde Sevilla'ya kaybeden Roma'da Tammy Abraham'ın sakatlığı transfer planlamasını alt üst etti. Abraham'ı satarak yeni transferler için bütçe oluşturmayı bekleyen Mourinho'nun takımı bu gelişmeyle beraber Andrea Belotti'nin yerine on birde oynayabilecek bir isim aramaya başladı. Geçen sezon büyük umutlarla transfer edilen Belotti'nin ligde oynadığı otuz bir karşılaşmada hiç gol atamaması Mourinho ve ekibini düşündürürken gol atma alışkanlığı yüksek forvet takviyesi Roma için öncelik haline geldi. Spezia forması giyen ve maliyeti yaklaşık on milyon euro olan M'Bala Nzola Roma'nın öncelikli transfer hedefi olurken Sport Mediaset'te yer alan habere göre listede Süper Lig'den bir isim de yer aldı. Galatasaray'ın Süper Lig şampiyonluğuna unutulmaz bir iz bırakan ve oynadığı yirmi altı maça yirmi üç gol sığdıran Icardi, Türkiye'de kariyerinin en iyi dönemlerinden birini geçirmişti. Sarı kırmızı takımla sözleşmesinin bitmesinin ardından yeniden Paris Saint-Germain'e dönecek olan Icardi'nin Fransa ekibiyle bir yıl daha kontratı bulunuyor ve bu kontratı çerçevesinde kazanacağı ücret ise dokuz milyon euro. Fortuna Sittard'dan ayrılan Burak Yılmaz düzenlediği bir basın toplantısıyla otuz yedi yaşında profesyonel futbolculuk kariyerini noktaladığını açıkladı. Burak Yılmaz'ın Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in ekibine katılacağı iddia ediliyordu. Eski milli yıldız bu iddialara yanıt verdi. Burak Yılmaz düzenlediği basın toplantısında Beşiktaş iddialar hakkında şunları söyledi. Buraya Şenol hocamın yanında geldim. Bizimle ilgili bazı düşünceleri vardır tabii ki ama bunu bizimle paylaşmadı. Biz beraber oluruz, olmayız ama onunla ilişkimiz devam eder. Diğer hocalarım da böyle. Hocamın aklında benimle ilgili bir şey olduğunu biliyorum. Şartlar oluşur ya da oluşmaz. Projenin önemli olduğunu söyledim. Proje için de sabır olması gerek. Olur olmaz hayırlısı. Burak Yılmaz bir senedir antrenörlük eğitimi aldığını şu sözlerle açıkladı. Antrenörlük eğitimimi bir senedir alıyorum. Avrupa'da Mancini ve Galtier'le iletişimimiz sürüyor. Mayıs ayında uyluk sakatlığı nedeniyle sezonun geri kalanında kadro dışı bırakılan Hugo Lloris, kulüp kaptanı olarak son dönemlerini yaşıyor. Deneyimli kalecinin Kuzey Londra takımıyla olan kontratı Haziran iki bin yirmi dörtte bitecek. Fransız Nice Matin gazetesine konuşan Lloris, hayal kırıklığı yaratan bir sezonun ardından Spurs'tan ayrılma eğiliminde olduğunu itiraf etti ve bunu bir dönemin sonu olarak nitelendirdi. Kulüp için de benim için de önemli bir ana ulaştık. Bu bir devrin sonu. Başka bir şey yapmak istiyorum. Neyin mümkün olduğunu dikkatlice inceleyeceğim. Ancak Tottenham'daki sözleşmemin bitmesine bir yıl kaldığını unutmadım ve futbolda ne olacağını tahmin etmek her zaman zordur.
En önemli şey gelişeceğim bir proje bulmam olacak. iki bin on ikide Lyon'dan on milyon euro artı beş milyon euro karşılığında takıma dahil olan otuz altı yaşındaki eldiven toplamda Spurs için dört yüz kırk yedi kez forma giydi ve takımdan ayrılırsa bir kulüp efsanesi olarak kayıtlara geçecek. Corriere dello Sport'a göre Milan, Etihad'daki sözleşmesinin son ayına girerken City'nin kaptanı İlkay Gündoğan'ı transfer etmeye çok yakın. Serie A ekibinin Barça'nın da gündeminde olan deneyimli orta saha oyuncusu için transfer yarışında olduğu aktarıldı. Arsenal'de İlkay Gündoğan'ı kadrosuna dahil etmek isterken şimdilik en güçlü ihtimalin Milan olduğu bildirildi. otuz iki yaşındaki oyuncu Manchester City ile sezonun en önemli iki maçından birisi olan United'a karşı F A Cup finalinde gol atmayı başarmıştı. Ayrıca sezonun en önemli maçlarından birisi olarak lanse edilen Şampiyonlar Ligi final maçında Inter karşısına çıkacak. İki maçı da galibiyetle noktalamaları halinde bu sezon üçleme yaparak kupa koleksiyonlarına üç kupayı daha eklemiş olacaklar. Kulüpte oynadığı üç yüz iki maçta elli sekiz gol ve kırk asistle etkileyici bir performans gösteren İlkay, toplamda beş lig şampiyonluğu kazanarak takıma çok önemli bir katkıda bulundu. otuz iki yaşındaki oyuncunun son üç sezonda City'nin Premier Lig hakimiyetinde ne kadar etkili olduğu göz önüne alındığında dev takımları peşinden koşturması normal. City'nin onun gitmesine izin vermesi bile garip görünüyor. Ancak nereye giderse gitsin yeni takım üzerinde ciddi bir etki yaratması bekleniyor. İtalya Serie A'da bu sezon puan silme cezası alması nedeniyle ligi yedinci sırada noktalayan Juventus, Allegri yönetiminde yeni transfer çalışmalarına başladı. Geçtiğimiz günlerde Di Maria takımdan ayrıldığını açıklamıştı. Juventus Di Maria'nın boşluğunu Galatasaray'ın İtalyan yıldızı Zaniolo ile doldurmak niyetinde. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre İtalyan devi Zaniolo'nun durumunu yakından takip etmekte. otuz milyon euronun üstündeki serbest kalma bedelinin Juventus için yüksek olabileceği vurgulanırken Zaniolo'nun Di Maria'nın yerini dolduracak en uygun profil olduğu işaret edildi. Öte yandan Juventus'un forvet içinse eski oyuncusu Morata'ya ilgisi bulunuyor. Alvaro Morata'nın üçüncü defa Juventus forması giymek için istekli olabileceği konuşulurken Atletico Madrid'in bir yıllık kontratı kalan golcünün serbest kalmasına izin verebileceği belirtildi. İspanyol golcünün transferi Vlahovic'in akıbetine göre şekillenecek. Fenerbahçe ile Galatasaray geçmiş dönemlerde olduğu gibi bu yaz transfer döneminde de yine karşı karşıya geldi. İki ezeli rakibin bu kez düelloya tutuşacağı isim Leandro Paredes. Sarı Kırmızıların listesinde olan tangocu yıldızı takip alan Fenerbahçe'nin oyuncunun menajeriyle kısa süre içinde temasa geçeceği belirtildi. Fransız basınına yansıyan haberlere göre Arjantinli oyuncuyu sadece iki ezeli rakip istemiyor. İspanyol devi Atletico Madrid'de yirmi sekiz yaşındaki orta saha için nabız yokladı. Paris Saint-Germain'den geçen sezon Juventus'a kiralanan Paredes, teknik direktör Allegri ile sorunlar yaşamış, İtalyan kulübü de yirmi iki buçuk milyon euro satın alma opsiyonunu kullanmaktan vazgeçmişti. Fransız basını Paris'te istenmeyen adam ilan edilen Paredes'in yaz aylarında takımdan ayrılacağını ve üç kulüpten birine imza atmasının muhtemel olduğunu vurguladı.